Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Balya'dayız. Kuş seslerinin içerisindeyiz. Balıkesir Balya'da köye 200 metre mesafede asfalta cephe 990 metrekarelik bir yerin çekimine geldik. Asfalta cephesi 24 metre. Gel Barış. Yerimiz bu gördüğünüz tellerle çevrili bir yer. Yan taraftan da yolu var. Buradan da yol, ön asfalta cephe, bir de yandan yolu var. 990 metrekare. Hani imar sınırlarının dışarısında ama köye 200 metrede. Zaten köyü göreceksiniz. Büyük bir köy, 300 haneli bir köy. Burada ne olur? İmar gelir mi? Ver Barış. İmar çalışmaları var. Köyün 350 metre sınırlarını genişletme çalışmaları var. Resmi gazetede de yayınlandı ama ne zaman yürürlüğe girecek, nasıl olacak onu bilmiyorum. Yaparlar mı yapmazlar mı onu da bilmiyorum. Yani burası köye 200 metre mesafede, asfalta 24 metre cephesi var. 990 metrekare. Burada şu anda silaj koymuşlar hayvanlar için. Güzel bir yer. Yani böyle asfalt boyu yerler daha çok talep ediliyor. Daha çok rağbet görüyor. Fiyatını açıklamalarda yazacağım. Dediğim gibi burası büyük bir köy. Ulaşım sorunu yok. Market var. Hepsi var. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir yer. Buralara hayvanlara silaj gömüyorlar. Buradan alıp alıp hayvanlara götürüyorlar. Yani bir nevi insanoğlunun yaptığı turşu gibi. O da onlar da hayvanların turşusu oluyor. Hayvanlara bunlar mısırdan yapılıyor genellikle. Hayvanlara daha çok süt veriyor. Köyde hayvancı bir köy. Zaten bakın sınırları buradan. Bu dut ağacından. O her tarafı telle çevrili zaten. Bu tarafında beton direkler var. Çok güzel bir yer ama arsa konumunda değil, tarla konumunda. Köye 200 metre mesafede. Bazen böyle köy yanı yerler istiyorlar. Hemen burada bir konteyner koyup ekmeğinizi şeyinizi alabilirsiniz. Köyün yanında olması, asfaltın üzerinde olması güzel bir şey. Her zaman ulaşabileceğiniz bir yer. Rakım olarak da burası çok yüksek değil. Şuradan rakıma da bakıyorum arkadaşlar.
200 rakımda. 200 rakımda. Bugün biraz kısa giydik. Pazar diye. Ama biraz böyle zahmet çekiyoruz. Olmazsa arabada pantolon var, onu da giyeceğiz. Buraların su sorunu yok. Göletten su geliyor. Bakın diğer sınır da burada. Buradan aracımızın olduğu yere kadar 990 metrekare köy yanı yer. Balya'ya burası 30 kilometre. Gönen'e de 30 kilometre vardır. Balya ile Gönen arasında bir yer burası. Köy güzel bir köy, Yörük köyü, insanları çok iyi. Ben de burada son zamanlarda birkaç tane yer sattık. Ama insanlar çok iyi. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim. Burayı kaçırmak istemiyorsanız bizimle iletişime giriniz. Telefon numaralarımı vereceğim. Telefon numaralarımı vermeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorum atmayı unutmayınız. Telefon numaralarımız 0554 960 54 84. Ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82. Türkay Yetkin. Barış da bizi böyle kısa giydirdi. Bizi de alıştırdı. Ama bak bacaklarım çizildi. Biz alışkın değiliz. <laughs> Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Burayı kaçırmayınız diyorum. Fiyatı açıklamalarda.